Afla ilgili çok fazla Kur'an ayeti var.
Evet.
Allah şeytandan Allah'a sığınırım. Affı tut, iyiliği emret, kötülerden yüz çevir diyor Cenab-ı Allah. Eğer af olmazsa sevgi diye bir şey olmaz zaten. Yani o kadar çok insan birbirinden darılabilir ki, o kadar çok e, değil mi, sürtüştüğü nokta olabilir ki Allah affetmeyle müminleri normal ve sıhhatli, güzel yaşayacak şekilde yaratmış.
Evet.
Evet.
Küfürde böyle değildir. Bir kere kinlenir, ömür boyu o konu biter. Ben adam mesela çizdim diyor.
Evet.
O adam benim için bitti diyor. Yani bir keredir, tek bir kere.
Evet.
Ondan sonra konu biter. Halbuki Müslümanlıkta af vardır. Binlerce kere hata yapmış olsa bile insan sevdiğine karşı şefkatli ve merhametlidir. Nihayet o da ölecek, karşısındaki insan da ölecek.
Evet inşallah.
Ee, ikisi de Cenab-ı Allah'ın katına gidecekler. Allah'ın affetmesi çok önemli.
Evet.
Mesela şahıs affetmez, Allah affeder ama Allah onu affetmeyebilir.
Evet.
Yani değil mi?
<laughs>
Affetmeyeni affetmeyebilir. E o zaman neye yaradı?
Evet.
Yani onun affetmemesi.
Evet.
E, dolayısıyla e, bizler ceza verme yeri değiliz. Cenab-ı Allah'tır. Hak ettiği cezayı kullarına gerektiğinde Cenab-ı Allah verir. Ama Cenab-ı Allah'ın da vasfıdır. Affedici vasfı vardır. Yani her konuda Allah'ın affına sığınıyor müminler, değil mi? Sürekli tövbe ediyorlar. E Allah'ın affediciliğine sığındığımıza göre, onun sonsuz merhametine istediğimize göre bizim de aynı şekilde Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmamız gerekir. Bizim de affedici olmamız lazım.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah.
Her ne olursa olsun Cenab-ı Allah'ın affedeceğine inanıyoruz.
Maşallah.
E, kullara karşı da insanlar affedici ruhu e, geniş zeminde sıkılmadan rahatça uygulayacak tarzda olmaları lazım.
Evet hocam.
Yani aftan da azap çekmemesi lazım. Af onun için bir çile, yani bir azap olmaması da önemli. Çünkü affediyor ama yani intikamın lezzetini de bir türlü bırakamıyor.
Evet.
<laughs> Öyle olmaz. Yani intikamın e, şeytani bir lezzeti vardır. Ondan kaçınacak. Yani mutlaka samimi affetmek lazım.
İnşallah hocam.
Acıma gözüyle, şefkatle bakıp konuyu kapatmak lazım. Bu Müslümanların e, sevgi zeminini hazırlamada Cenab-ı Allah'ın onlara sunduğu nimetlerden birisidir.
Evet. Ne kadar güzel.
Birçok nimet vardır, biri budur.